Evet arkadaşlar, yaklaşık doksan günde bin altmış beş kilometre yaptım bu motosikletle ve ne oldu Bicim? Niye ağlıyorsun? Lütfen ağlama, motor, motor anlatıyorum, tamam mı? Neler yaşadım, neleri sevdim, neleri sevmedim, neleri değiştirdim, neleri değiştireceğim, onlardan bahsedeceğim. Başlıyoruz. İlk başta arkadaşlar, ben bu motosikleti çok sevdim. Bazılarınız çok pahalı diyorsunuz, bazılarınız elektrikli diyorsunuz. Ben bu motosikleti çok sevdim. Gerisi benim için hiç önemli değil. Ve ne üstünden inmek istiyorum, her yere bununla gitmek istiyorum. Artık araba kullanmak istemiyorum. Öyle söyleyeyim. Şimdi değiştirdiğimiz şeylerden biri, hatta ilk başta tekerlekler. Normalde on-road tekerlekleri vardı. Ben komple off-road tekere geçtim. Sonuçta ben daha yeni öğreniyorum bunu. Bu tekerlekler yüzde yüz bana uygun olmasa da kullanma tarzım için ben çok sevdim. Özellikle hani düz yol tekerleklerinden. Ondan sonra pili şu ana kadar on altı kere şarj ettim. İki tane pili var ve on altı şarjla aşağı yukarı işte bin altmış, bin altmış beş kilometre yaptım. Ve şu anda elli, yüzde elli de pil dolu. Yani bir elli kilometre daha yapabileceğim. Süspansiyonlar çok güzel. Bence motocross'un en büyük özelliği zaten süspansiyonları. Süspansiyonlarla her yerden geçebiliyorsunuz, rahat rahat gidebiliyorsunuz. Su şu ana kadar hiç geçirmedi. Zaten su geçirmiyor. Suyla bol bol yıkayabilirsiniz motosikleti. Tek istedikleri işte otoparka falan direkt sokmayın. İlk başta bir kurulayın, ondan sonra e, otoparka aşağı sokun diyorlar. Onun dışında bu aletin iki modu var. Sports ve E. Keşke bir modu daha olsaymış. Onu, onu yanlış yapmıyor çünkü gerçekten E biraz sakin kalıyor. Sports da çok agresif kalıyor. Ve bakın nasıl fark ediyor mesafe. Sports ve E modunda. Bir mod daha ekleyebilirlermiş. Bunu çok seviyorum. Niye? Çünkü ben sinyalli kapamayı, ben sinyal veririm genelde ama kapamayı hep unuturum. Bu ses bana utandırıyor ve direkt kapatıyorum sinyali. O da iyi oluyor. Geri vites. Arkadaşlar hani zaten şu yoku şu bile geri viteste çıktım ben. Geri vitesi o kadar sevdim ki ve mesela en basiti park etmişsiniz, yanınızda iki tane daha motosiklet park ediyor. Sıkışıyorsunuz. Geri vitese basıp böyle çıktınız mı gayet rahat rahat çıkabiliyorsunuz iki motosikletin arasından. Onun için geri vites bence gayet faydalı bir şey. Motosiklet yüz kiloysa hele hani hayır hiç kimse dememeli. Bak nasıl hızlanıyor. Hemen kesti ha. Evet. Bu sports modu idi. Şimdi de geri vitesi arkadaşlar. Bakın geri, geri vitesi yavaş yavaş hızlanacak diye tahmin ediyorum. Aynen. Aa, hatta geri vitesimiz maksimum beş kilometreymiş. altıyı zorluyor. Çılgın. Ama hani torklu bir şekilde altı kilometre, öyle söyleyeyim size. Yani o yüzden bu yokuşu yavaş yavaş çıkabiliyor. O enteresan bir olay. Öyle pat diye vermiyor gücü. Adamlar ölmeyin demiş geri viteste. Tehlikeli. O da çok sevdiğim bir şey. Ondan sonra artık çamurluğum yok. En büyük tekerlekleri taktığım için e, biraz çamur olabiliyor etraf. Çok önemli değil. Herhalde iki kere veya üç kere kendim yıkadım. Ben o konuda çok iyi değilimdir. Çok hijyenik tutamam kullandığım aletleri. Ama çok severim. Böyle hani temiz tutmadım diye de sevmedim manasına gelmiyor. Şimdi değiştireceklerimi, sevmediğim şeylerden önce değiştireceklerimi söyleyeyim daha. Şimdi arkadaşlar ilk başta bu çamurluğu takacağım. Şansa şu şekil tam bunun kıç şekli.
şekli gördüğünüz gibi cuk oturuyor ve bu çok çirkin duruyor e, bence. Ve bunu koyduğumda çok daha güzel olacaklar ve daha sade olacak. E, şey olarak burası daha açıklı olacak. Onu dört gözle bekliyorum. Sinyalleri buraya koyacağım. İşte stop ışığı zaten burada var. Plakam gördüğünüz gibi burada. Çünkü olmuyor. Buraya değdiğimde, koyduğumda plaka paramparça oldu. Birkaç kere burayı burayı kısa yapmışlar. Yanlış yapmışlar burayı. Tamam, ben daha büyük tekerlek taktım ama yine de bunun daha geride olması gerekiyormuş plakayı yedirmemek için. Süspansiyonları değiştireceğim. E, Tromox'un off-road model e, başka bir motosikleti var. Onun off-road süspansiyonlarını taktıracağım ki daha rahat off-road yapabileyim veya merdivenlerden inebileyim. O benim en büyük eksiğim bu motosiklette o ve en önemli şey bu motosiklette o. Arkadaşlar hani ben bu motosikleti doksan daha doksan gündür kullanıyorum. Hani merdivenlerden inmeye başladım. Ataşehir'de kullan, Ataşehir'de rampalardan atlıyorum. E beşte yonca yaprak, yonca yaprakların içinde sürdüm. Kaldırımlarda insanları rahatsız etmediğim sürece sahil yolunda gittim. Sahil yolunda cezamı yedim. Tamam, bir daha sahil yoluna girmeyeceğim falan. Ama hani kullanılamayacak yerler yok. Her yerde kullanılabilir. İşte basamaklardan inmek, çıkmak, atlamak falan. Her şey çok keyifli ve hani İstanbul'da bir sürü spot var bu motosikletleri kullanmak için, kullanabilmek için. Hiç kimsenin görmediği, hiç kimsenin kullanmadığı. Ve bu motosikletle Türkiye'de ben kimsenin yapmadığı şeyleri yapmayı planlıyorum, hayal ediyorum, hedefliyorum. Tabii önümde uzun bir yol var. İlk başta bu motosikleti düzgün kullanmam lazım. Bir de size bir sorum var. Bu konuda aşağı yorum yazarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar ben bu motosikleti alacağım ve hiç durmadan büyük ihtimalle bu otoparkta sekiz yapacağım. Kaç saat yapabilirim? iki saat hiç durmadan yapacağım. Ondan sonra yavaş yavaş challenge gibi olacak. İşte hani bir saat, bir saatte bir belki bir beş dakika dinleneceğim veya işte su içeceğim. Şu bu. Aşağı hem dest izler misiniz? Çünkü bütün videoyu koyacağım. Belki canlı yayın yapacağım. İşte beni ne kadar geliştiriyor, ne kadar fark ettiriyor, sekiz yapmanın önemi ne? Hep birlikte onu da görmüş olacağız. Destek olursanız sevinirim. Şimdi bu motosiklet hakkında sevmediğim şeylere gelelim. Arkadaşlar iki tane pille çalıştığı için ve iki pille otuz dört kilo olduğu için yukarı çıkartmak zor oluyor. Şarj etmesi dört saat. altı saat yazıyordu şeyde ama artık dört saatte şarj oluyor ikisini aynı anda taktığınızda. Yerleştirmek ve işte çıkartmak zor oluyor, şarj etmek. O bölümünü sevmiyorum. Tıkır tıkır sesler geliyor böyle ufak yerlerden. Şunlar işte onlar da merdivenlerden indiğimde tıkır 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 ediyor. Ona da uyuz oluyorum. Onları hani bazı vidalar gevşek. Onları halledeceğim. İşte süngerle, kauçukla, silikonla sesleri azaltacağım. Çünkü hani basamaklarda indiğinde komik oluyor. Sevmediğim çok bir şey yok diyemem. Bir de size önemli raporları göstereyim. Şimdi elektrikli motosikletlerin en güzel özelliği size app'i var. Bütün bilgileri veriyor. Ne kadar yol gittiniz, nereye gittiniz, ne kadar zorladınız, motosikletinizde bir problem var mı? Şimdi size yavaş yavaş onu, onu göstereyim. Gelin burada. Bakın bu motosikletin app'i. İlk başta pil durumunu göstereceğim. Pil yüzde kırk yedi. Bakın on altı şarjda on bin altmış beş kilometre yapmış oldum. Pilin skoru yüz. İşte pilin sıcaklığı ve A pili, B pili. Ondan sonra alarmı açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan. Burada motosikleti açıp kapatabiliyorsunuz. Hop açtım. Ondan sonra motosikletinizin olduğu yer, bu gittiğiniz mesafeler, pilin durumu, yollarınız, gittiğiniz aylıkta bakın. seksen dört gündür kullanıyorum diyor da daha uzun süredir kullanıyorum. Burada bir problem var mı diye buna bastığınızda bakın yükleyip size bütün raporu veriyor. Her şey yolunda.
Kartla açabiliyorsunuz. Yani N F C ile. Bana çok saçma geliyor bu. Şöyle. Bir de böyle yan yapıyormuşuz galiba. Böyle tuttuğumuzda olmuyormuş. Yok, oluyor. En çok bunu seviyorum. Telefon cebinizde, açmanıza da gerek yok. Cebinizde yaklaşıyorsunuz. Klik diye bir ses çıkartıyor. O klik sesini çıkarttıktan sonra böyle yaptığınızda açılıyor. Alarm konusunda hareket etmeye başladığında ilk başta ötmeye başlıyor. Hemen yapalım. Şimdi arkadaşlar motosikletinizde kilitlediğinizde, bu da kumandam. Bu arada kumandam da var. Her şeyi var aletin. Şimdi motosikletin alarm sistemi. Bununla sertliğini ayarlayabiliyorsunuz. Yumuşak, ağır, sert ve sesini de arttırabiliyorsunuz. Ve ondan sonra susturuyorsunuz. Sustu. Motosikletinizi bulma tuşu. Ben buradayım, ben buradayım diyor. Bence bunlar çok faydalı şeyler. Bu motosiklet arkadaşlar elliye ve üç saniyede çıkıyor. Bana yine inanılmaz geliyor. Menzili yüz yirmi kilometre. Ee, işte hiçbir yere gidemezse şey yapar. Arkadaşlar bu motosikletin kullanacağı yer farklı. Onun için şey olarak düşünmeyin bunu. Aynı benzinli motosiklet gibi. İşte otoparkta geçip rahat rahat kullanabiliyorsunuz. Ee, çalışabiliyorsunuz, insanları rahatsız etmiyorsunuz, ses çıkartmıyor. Farklı bir alternatif. Bu motosiklet ne dünyanın en iyi ne en kötü motosikleti. Bence bu gayet ortada bir marka. Tromox. Her motosikletin ayrı kapasitesi ve ayrı yapabildiği özellikler var. Ama çoğu motosiklet şehirde, şehir içinde kullanılamıyor. Plaka takılamıyor. Buna takılıyor. En önemli özelliği bence en en çok game changer olan özelliği bu, bu motosikletin. Ee, daha farkında olmasak da Amerika'da da yavaş yavaş başladı. Bu motosikletler problem yaratacak şehirlerde. Onun için bir birçok kural getirilecek. Haberiniz olsun. Bunları hep araştıracağım, öğreneceğim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağı yorum, like ve neler görmek istiyorsanız yazarsanız çok sevinirim. E sen kalın.